Bugün sizlere kayısı hoşafı yapacağım. Burada iki buçuk litre kadar suyum var kayna-, kaynamak üzere. Burada da üç yüz grama yakın kuru kayısım, bir su bardağı kadar da kuru üzümüm var. Tabii bu bol taneli bir hoşaf olacak. Tanesini ve suyunu yine isteğe bağlı olarak tabii ki değiştirebilirsiniz. Kayısı ve kuru üzümlerini ben iki saate yakın, e, suda beklettim. Hem biraz daha yumuşamaları için hem de, e, etrafındaki, e, tozdan, kirden arındırmak için. Özellikle, e, kuru üzümlerinizi gözden geçirmeyi unutmayın. Küçük küçük sapları olabiliyor. Yıkanıp ayıkladığımız, e, kayısı ve kuru üzümlerimizi kaynayan suyumuza atıp bir miktar haşlayacağız. Daha sonra şekerinde buluşalım. Kayısılarımız on beş dakikadır kaynıyorlar. Gördüğünüz gibi kayısılarımız böyle bir tombik tombikleşti. Bu kadar yeterli bence. Ezilene kadar kaynatmayalım. Hoş bir görüntü çıkmayacaktır. Ben şimdilik ilk etapta bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Tabii ki, e, isteğe göre şeker azaltılıp yahut çoğaltılabilir. Böyle de bir üç beş dakika kaynatacağım. E, tarçın ben seviyorum ama kayısı da, e, pek kullanmıyorum. Bunun yanında ben iki üç tane karanfil atacağım. Böyle üç tane de karanfil ekleyeceğim. Hoşaf fazla tüketilmese de sevilen yemeklerin yanında, e, güzel, e, bir işte neyse <laughs> eşek hoşaftan ne anlar diyeceğim ama o laf da öyle değilmiş. Eşek hoş laftan ne anlar ama hoşaftan herkes anlar. Şeker oranına baktım. Biz daha şekerli, daha tatlı seviyoruz. Yarım bardak daha ekledim. Böylece iki buçuk litre suya bir buçuk su bardağı şeker eklemiş oldum.